Herkese iyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Öncelikle İstanbul'da da hissedilen deprem nedeniyle herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yarım saat önce evet evde biz de hissettik depremi. Umarım can kaybı ve mal kaybı yoktur ama 4.8 civarında bir deprem olduğu söyleniyor. İnşallah son olur. Öyle diyelim. Bu yoğun özellikle kış günlerinde, soğuk kış günlerinde bu aralar sürekli deprem haberleri alıyoruz. İnşallah üzücü işte böyle sonuçları olan bir deprem olmamıştır diyelim ve gündemimize geçelim. Galatasaray yarın Trabzonspor'u kendi evinde ağırlıyor. Ben şöyle bir hafızamı yokladım. Herhalde son 30-35 senedir Galatasaray'ı takip ediyorum. Yani 10 yaşından beri kendimi bildim bileli öyle söyleyeyim. 8-10'lu yaşlardan beri. Bunun 26 yılı meslek hayatımda profesyonel olarak takip etmekle geçti. Ben Galatasaray'ın Trabzonspor önünde bu kadar puan farkı yemiş bir şekilde ligde bir maça çıktığını hatırlamıyorum. Yani az buz değil, 24 puan önümüzde şu anda Trabzonspor. Galatasaray'ın tam 24 puan önünde. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Hatta 9 kişiyle Ali Sami Yen'de Trabzon'u eli boş gönderdiğimizi hatırlıyorum ama böyle bir sezonu, böyle bir puan farkını daha önce hiç yaşadığımı hatırlamıyorum. Tarihte de olduğunu düşünmüyorum. Yani Trabzonspor'un şampiyonluklarında bile Galatasaray'ın bu kadar geriye düştüğü bir lig olmamıştır diye düşünüyorum. Varsa bu konuda bilgisi olan arkadaşlar yazabilir. Programın başlığını gören tabii Trabzon'u nasıl yenebiliriz, Galatasaray nasıl yenebilir şeklinde başlığı gören yine Erhan Telli hayal kuruyor diye düşünmüş olabilir. Ama futbolda bazen bazı takımlar için kırılma anları vardır. Nedense yarın öyle bir kırılma anı olacağını hissediyorum Galatasaray için lig açısından. Ama bunun devamı gelir mi yoksa sadece bir maçta mı kalır? Bu bir hissiyat. Bugün böyle bir düşündüm, yine maçı oynadım kendi kafamda. Biraz da rahatsızım hani çok da bir Beşiktaş'ın maçını izleyebildim. Diğer maçları izleyemedim. Beşiktaş'ın pozisyonları vardı Malatya'da ama sonuçta onlar da çok önemli 2 puan kaybettiler. Şimdi Galatasaray'ın kazanması için neler yapması gerekir? Önce bunlardan bahsedelim ama takımla ilgili gelişmelerden de söz edeyim. Feghouli biliyorsunuz Cezayir milli takımı Afrika Kupası'ndan elenince Feghouli geldi İstanbul'a ve bugün de antrenmanın tamamında yer aldı. Bu arada stickerla destek veren Metin Bey hemen gözüme ilişti. Çok teşekkürler Metin Bey'e. Katıl butonuyla, stickerla yine desteklerinizi verebilirsiniz. Beğeni tuşuna da lütfen basmayı unutmayın. Bu arada bir YouTube anonsu geçeyim. Feghouli'nin takıma katılması demek Yarın sahada kreatif özelliklere, tecrübeye, böyle maçların tecrübesine kaldırabilecek bir oyuncunun da kadroda olması demek. Torrent kullanır mı? Kullanabilir. Çünkü Morutan'ın bu anlamdaki eksikliği son maçta bayağı bir saç baş yoldurttu. Hani biraz daha böyle ayakları yere sağlam basan ve oyuna kendisini veren bir Feghouli, Selim Bey, Selim Seçkin'e de çok teşekkürler. Oyuna kendisini verebilecek olan bir Feghouli tekrar bize o eski günlerinden bir bukle diyelim bize sunacak olan bir Feghouli maça ağırlığını koyarsa o lider oyuncu eksikliğini de kapatabilir. Galatasaray'ın gol yollarındaki sıkıntıyı da giderebilir diye düşünüyorum. Ama bu benim iyi niyetli bakış açım. Bunun için Feghouli'nin de bir şeyler vermesi ve çabalaması gerekiyor. Dönem dönem bu sezon içinde yaptı bunu Feghouli. Hani bir ara yedekti, sonra Fatih Terim şans vermişti. Bir iki maçta kendini gösterdi ve o lider oyuncu özelliğini sahaya koydu. Ama sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan bir oyuncu için eğer kafasında kalmak veya işte bir şeyler yapmak futbol adına hala varsa bu gibi maçlar biçilmiş kaftandır. Çünkü kendini gösterebileceği üst düzey bir maç ligde ve Afrika Kupası'ndan da hazır döndü. Orada da oynadı. En azından yarın ondan bir şeyler beklememizi gerektirecek bir sebep var. Bu anlamda ben Feghouli'yi ilk 11'de bekliyorum. Yine işte Berkan cezası bitti. Taylan'ın cezası bir maça indirilmişti. O da oynayabilecek. Orada orta saha tercihi mutlaka bu iki oyuncudan biri olacaktır. Belki ikisini birden mi düşünür bilemiyorum ama sanki Feghouli sağ kanatta, işte Cicaldau solda, Berkan ortada gibi böyle 4-3-3 gibi bir şey çıkartabilir. 4-2-3-1 de yapabilir yine Halil ileride, kanatta Kerem. Solda derken orta sahanın solunda bahsettim. Yani üçlü bir orta saha çıkartırsa Cicaldau, Berkan, Feghouli yapabilir gibi geldi. Sol kanatta Kerem yine bir başka Galatasaray'ın en can alıcı bu dönemde en iyi oynayan oyuncusu Halil'den vazgeçmeyecektir. İşte eğer çift ön libero yaparsa Feghouli'yi sağ kanada atabilir. Böyle bir şey de düşünebilir. Ama Galatasaray'ın biraz kadroda Feghouli'nin de dönmesiyle bir iki değişiklik yaparak Torrent'in sahaya çıkacağını düşünüyorum. Bu arada Yedlin'in de işte Amerika'ya döneceği haberleri yapılıyor. Son maçı olacak deniyor. Son maçı ise oynatmayabilir. Kadroda olmayabilir. Olabilir de bilemiyoruz. Bunların hepsini yarın göreceğiz.
Başka kampa almış Torrent takımı. Burada sezon başından beri Fatih Terim'e yaptığım çağrıları hatırlayacaksınız. Yani bu takım niye kampa alınmıyor? Neden özellikle bu kadar genç oyuncuların revaçta olduğu bir takım nasıl kampa, çok özür dilerim, nasıl kampa alınmaz diye çok eleştiriyordum ve Torrent takımı nihayet kampa alıyor. Bunun şu etkisi olacaktır. Özellikle genç oyuncular, ya evli de olsa genç de olsa fark etmez. Maç öncesi kamp demek hem fizyolojik olarak, fiziksel olarak hem de mental açıdan kendinizi maça vermeniz demek. O yüzden bu gece olası bir gece gezmesinin de önü alınır demek veya işte kendi arkadaş grupları tarafından rahatsız edilebilecek veya işte evde bir sıkıntı yaşayabilecek bir oyuncunun tam anlamıyla kampa girmesi demek, maçı düşünmesi demek. Bu da Torrent'in doğru bir hamlesi olarak bunu görüyorum. Yani 18 ay sonra Galatasaray ilk kez kampa giriyormuş. Bu da bu maç anlamında önemli. Bu arada rakip de Marek Hamšík'le Nwakaeme'nin de kadroya dahil edildiğini gördük. Abdülkadir Ömür'ün herhalde bir sakatlığı var. Nwakaeme çok önemli bir oyuncu Trabzonspor için. Yani bana göre Trabzonspor'un hücum gücünün en önemli etkeni. Tabii Marek Hamšík de yine orta sahada öyle. Bu ikisinin oynayacak oluşu Galatasaray açısından önemli bir dezavantaj. Ama eğer benim izlediğim maçlarda ki sezon başında ben Trabzon'u bir hazırlık maçında izleyip bu sene çok can yakar diye bir tweet atmıştım. Hatırlıyorum o dönemde millet de dalga geçmişti ne gördün ki falan diye. Yani hücum anlamında çok iyi bir takım. Çok etkili silahları var. Cornelius'la işte Hamšík'in orta sahadan destek vermesiyle Nwakaeme zaten tek başına önemli bir hücum silahı. Her şeyi yapabiliyor. O nedenle Trabzonspor'un yine atak oynayacağını ve İstanbul'da da kazanmak için mücadele edeceğinden eminim. Ancak onların bu özgüvenini Galatasaray avantaja çevirebilir. Çünkü Kerem gibi çok çok önemli bir oyuncusu var. Kontrataklarda, özellikle savunma arkasına atılan toplarda etkili olabilen bir oyuncu. Yeter ki Galatasaray onları, o topları Kerem'le buluşturabilsin. Feghouli'nin gelmesi işte bu tecrübeyi tekrar takıma kazandırabilir. Halil sırtı dönük oynadığı zaman o pas alışverişin istasyonları yapabilen bir oyuncu. O da kendini bu maçta farklı gösterecektir. Trabzon'u da yanılmıyorsam. O da farklı bir oyun bekliyorum ondan da. Galatasaray aslında doğru bir dizilişle, doğru isimlerle sahaya çıkarsa ben kendi evinde öyle kolay kolay Galatasaray'ın bu maçta pes edeceğini düşünmek istemiyorum. Yani hep düşünmek istemiyorum diye konuşuyorum. Bu arada bir sticker yine desteği vardı. Teşekkür ederim.
Yani Galatasaray için çünkü kırılma maçı arkadaşlar. Bakın bugün Göztepe'de kazandı, Başakşehir'i yendi. Çok önemli bir galibiyet onlar açısından ve onlar da çıkışını sürdürdü ve bizim de üzerimize çıktılar. Yani 14. sıraya düştük bugün maalesef Galatasaray bugün 14. sırada. Yarın şöyle bir tehlike de var. Ondan da bahsedeyim. Bir anda kendimizi 16. sırada bulabiliriz. Yani bu maçı kaybetmemiz halinde Giresunspor ve Kasımpaşa'da kazanırsa Galatasaray 16.lığa düşüyor. Şaka maka küme düşme hattına bir adım daha yaklaşmış oluyor. Zaten aşağısı 17, 18, 19, 20 küme düşme hattı. Ve onlar da yani kazanamayacakları maçlar oynamıyorlar. Kendi evinde Giresun Alanya ile oynuyor. Ve Kasımpaşa yine kendi evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Tabii ki zor maçlar ama hani sizin Galatasaray'ı Trabzonspor'u kazanmasından daha kolay maçlar onlar açısından. Trabzonspor'la oynamıyorlar sonuçta. Galatasaray'ın o yüzden bu kırılma maçını taraftarını da arkasına alarak, bakın yarın stada gidecek olan taraftarların da 90 dakika boyunca destek vermesi ve olayın ciddiyetinin olması çok önemli. Zaten öyleler de yani öyle geçen maçtaki gibi top ayağına geldiğinde işte ıslıklamalar, yuhalamalar, protestolar olursa şu maç çok farklı yerlere gider. Çünkü Torrent'in taktiği bazen beni hani iki maçtır söylüyorum ya korkutuyor. Ya Herrero ya Merro dalıyor böyle gidiyor. Savunma arkasında inanılmaz boşluklar veriyor ve biz Torrent'te çok gollü maçlar izleyecekmişiz gibi geliyor bana. Şimdi Trabzonspor'da atak oynamayı seven, gol yollarında etkili bir takım. Savunmada da zafiyetleri var. Biraz önce anlattım. Kerem'le, Feghouli ile biz bunları değerlendirebiliriz. Halil'le değerlendirebiliriz. Ama eğer geçen maçlardaki gibi savunma ehemmiyetine önem vermezse ve üçlü savunma gibi hele bana göre Galatasaray'ın asla ve asla oyuncu yapısıyla uyuşmayan bir denemeye yine girerse o zaman sonumuz felaket olur. <clears throat> Özür dilerim, fazla uzatmayacağım bugün yayını. Bu gibi noktalara Galatasaray'ın çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Taraftarın da 12. adam gibi itici bir güç olarak Trabzon'a her top ayağına geldiğinde işte sesini çıkartarak Galatasaray'ı destekleyerek bu maçta adeta o eksikliği, 12. adam eksikliğini 12. bir adammış gibi bir fazlayla Galatasaray'ı oynatması gerekiyor. Yoksa diyorum ya çok etkili silahları var. Eğer Torrent yanlış bir taktik ve yanlış bir dizilişle sahaya çıkarırsa takımı, çünkü tam iyi tanımıyor ne Trabzon'u ne Galatasaray'ı, çok daha sıkıntılı bir haftaya girer Galatasaray ve dibin dibini görür. Yani Galatasaray için felaket haftası olur. Ama Galatasaray önce oyuncular şöyle bir kendilerine gelirlerse, bu akşam o kampta kafayı yastığa koyduğunda oyuncular biz bu işi temizleriz, biz bu işi tekrar düzeltiriz Başarmamamız için hiçbir sebep yok. Biz kaliteli oyuncularız. Biz iyi bir takımız. Biz Avrupa'da namağlup lider giden bir takımız. Ligdeki bu görüntüyü tersine çevirmemiz lazım artık deyip bir kader birliği, bir Galatasaray o sevgisini yüreklerinde hisseden futbolcuları biz bir o aidiyet duygusuyla bir araya getirebilirsek işte o zaman Galatasaray'ın çıkışı tekrar başlar. Yani o noktada eğer o hissedilirse zaten gerisi de gelecektir. Yani Trabzonspor'u kendi evinizde yenmeniz halinde Galatasaray'ın bir çıkış, tekrar çıkışa geçeceği ortada. Bu reaksiyonu artık vermeleri gerekiyor. Oynayanıyla, oynamayanıyla, sonradan oyuna gireniyle hep birlikte bunu yapmaları gerekiyor. Yoksa son, son kötüye gidiyor yani iş felakete doğru gidiyor. Bunu artık burada dur demek gerekiyor. Burada takımın tecrübeli oyuncularına da bu akşam büyük iş düşüyor. O kaybolan, özgüvenleri kaybolmuş genç oyuncuların, genç de demiyorum ben artık. Çünkü yaşça artık benim gözümde 21-22 yaşında oyunculuğu Avrupa'ya baktığınızda genç falan demiyorlar. Bizde var bu genç, tecrübesiz falan. Ama bu özgüven eksikliği, bu son 11 maçın sadece işte birini kazanmış olmak, 7 maçta mağlup olmak falan filan, bunları atlatmak için Galatasaray'ın mutlaka bu akşam önce kampta kenetlenip yarın da sahada taraftarıyla bütünleşip bu zorluğu aşması gerekiyor. Ondan sonra tekrar kendi iç kavgasına Galatasaray zaten ister istemez dönecek. Ama şu anda ne Fatih Terim ne Torrent meselesi. Şu anda meselemiz Galatasaray. Herkesin bir savaş mızraklarını bir kenara bırakıp savaş baltalarını toprağa gömüp yarın asıl olanın Galatasaray olduğunu hissetmesi, lafta kalmaması bu asıl olan Galatasaray meselesinin. Herkesin yarın Galatasaray'ın Trabzon'u yenmesi için bütün sinerjisini, bütün enerjisini sahaya vermesi gerekiyor. Yoksa hep söylüyoruz başka Galatasaray yok diye, bu işin sonu felaket olur. Çünkü baktığınızda ciddi anlamda bir küme düşme hattına doğru ilerleyen bir Galatasaray var. Biraz önce rakiplerin maçlarını da söyledim. Önümüzdeki haftada Galatasaray Alanya'ya gidecek. Bir haftalık bir ara var. Milli maç arası var. Ama ondan sonrası Galatasaray Trabzon'a yenilirse daha da felaket olur. Mutlaka bu kötü gidişata dur demesi gerekiyor Galatasaray'ın. Tıpkı bir Avrupa maçı gibi düşünmesi gerekiyor oyuncuların. Yani Lokomotiv Moskova ile, Lazio ile veya işte diğer rakibiyle nasıl oynadıysa Galatasaray Marsilya ile, yarın Ali Sami Yen'de de aynı ciddiyetle, bu gece kampa da girmişler, aynı ciddiyetle konsantre olup Tecrübeli oyuncuların özellikle sahneye çıkıp bu motivasyonu sağlamaları gerekiyor. Yani Torrent'e de bırakmadan bu işi kendi aralarında bir kere önce çözmeleri gerekiyor. Biz hangi takımdayız? Hangi takımın formasını giyiyoruz? Biz bu sene taraftara borçluyuz duygusunu bir kere hissetmeleri gerekiyor. Yarın o soğukta oraya desteklemek için gidecek olan taraftarlara Galatasaraylıların, Galatasaraylı oyuncuların iyi futbol izletmesi ve mücadeleyi göstermesi, sahada mücadele ettiklerini göstermesi gerekiyor. Başka türlü zaten bu maçın kazanılmasına imkan yok. Günlük performansların önemli olduğu bir maç. Çünkü 10 günlük, 15 günlük bir hocadan taktiksel bir dehayla çok farklı şeyler beklemek anlamsız olabilir. Ama yeter ki yanlış tercihlerde bulunmasın. Geçen maçta eleştirdiğim gibi. Yeter ki doğru düzgün bir dizilişle maceraya girmeden biraz da etrafındaki Galatasaray'ı iyi bilenler artık kim varsa yönetim kimi bıraktı etrafında danışarak mutlaka ve mutlaka Galatasaray'ın bu maçı kazanacağı kadroyu sahaya sürmesi gerekiyor Domenech Torrent'in. Benim söyleyebileceklerim bu gece için bunlar. İçimde güzel bir duygu var. Bunu paylaşmak için aslında açtım biraz da bu yayını. Bu tip maçlarda Galatasaray Galatasaray olduğunu hep hatırlamıştır. Yani aksini düşünmek istemiyorum. Yarın burada yine böyle öfkeli bir yayın hiç yapmayı düşünmüyorum. Trabzonspor'a Galatasaray'ın geçmiş yıllarda da oynadığı oyunları şöyle göz önünde bulunduracak olursam, son yıllarda gerçi biraz orada da karne kırık ama en zorlu zamanlarda bu cenderenin içinden çıkmasını bilen bir Galatasaray vardı. İçeride dışarıda Trabzon'u yenebilen Galatasaray vardı. Ama bu sezon diyorum ya, tarihte belki de ilk kez 24 puan geride ve tarihte belki de ilk kez Trabzonspor'un favori olarak bu kadar açık ve net bir şekilde ilan edildiği bir maça çıkıyor Galatasaray. Yani tuhaf bir sezondayız. Galatasaray için kabus gibi geçen bir sezondayız. Umarım bu kabus yarın Ali Sami Yen'de son bulur. Galatasaray önce hak ederek, iyi oynayarak, oynarken kendisi keyif alarak ve tabii ki izleyenlere de keyif vererek güzel bir maç, güzel bir sonuç ve skorla sahadan ayrılır. Benim düşüncelerim bunlar. Transferler konuşuluyor. Yine garip garip söylentiler var. Bakacağız. Bunları da biliyorsunuz ben transfer haberi vermiyorum ama oldukça bir şeyler ciddileştikçe sizlerle ilgili, yani düşüncelerimi bu oyuncularla ilgili, alınmak istenen oyuncularla veya gönderilmek istenen oyuncularla ilgili paylaşacağım. Ama şu anda herkesin konsantre olması gereken tek şey yarınki Trabzonspor maçı. Yarın maçtan sonra inşallah Allah izin verirse burada yine karşınızda maçı yorumlamak için çıkacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.